Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile Acil Yayınları Matematiğin İlacı Fonksiyon Mantık Kümeler Fasikülü'nde sayfa 94-96 bulunan mantık 5. soru tipiyle karşınızdayız. Burada ya da bağlacı ile kurulan bileşik önermelerle sizlerin karşısında olacağız. Aynı VD veya da verdiğim örneğin bu sefer ya dasını veriyorum. Ali ya da Mehmet sinemaya git dediğimizde ne anlıyorsun? Bunun doğru olması için sadece ikisinden biri gitmeli, biri gitmemeli. Bu durumda doğru. X de giderse veya X de gitmezse durum yanlış. İşte burada gördüğünüz gibi X'in de gittiği ve X'in de gitmediği durumlarda sonuç yanlışken birinin sadece birinin gittiği durumlarda sonuç doğru olduğunu söyleyebiliyoruz. P ya da Q bileşik önermesi bu şekilde gösteriliyor arkadaşlar. Veya'nın altında bir çizgi çizilerek gösteriliyor. Buna da çok dikkat edelim. P ya da Q'nun Q ya da P'ye değişme özelliği var. Yine birleşme özelliği var. P ya da P aynı olunca sonuç 0, farklı olunca da sonuç ne gelmek zorunda? 1 gelmek zorunda. Tabi burada farklı şeyler de var. Aşağıdaki örneklerde gelecektir. Mesela P ya da 1 demiş. 1 verirsek 0, 0 verirsek 1 çıktığı için P'nin değili olacak. Tam tersinde P'nin değili veya P'nin değili ya da 1 yaparsan da P'ye gelmiş olacak. Bunları kendiniz yorumlayabilirsiniz. Örneğimizde, çözümlü örneğimizde denkliklerinden kaç tanesi doğrudur demiş. 1 ya da 0, 1 gelecek. 1 ya da 1, 0 gelecek. Birinci madde doğru. 1'in değili 0 ya da 0 ya da 0'ın 0 gelmesi gerekiyor. O yüzden 0 ya da 0 yine 0 gelecek. Aynı olunca biliyorsunuz olmuyor. Bu yanlış. P ya da 1, biraz önce anlatmıştık. P ya da 1. P'ye 1 verirsem 0 çıkıyor. P'ye 0 verirsem 1 çıkıyor. Tam tersi, yani değili çıkıyor. P'nin değili doğru. P ya da 0 demiş dedik. 1 verirsek 1 çıkıyor. 0 verirsek 0 çıktığı için direkt P gelecek. Doğru. P ya da Q ya da P'nin değili demiş. Arkadaşlar burada şunu yapacağız. Bunların yine değişme özelliği olduğu için bunu şöyle yazacağım. P ya da P'nin değili ya da Q olarak istediğim gibi değiştirme hakkına sahibim. Burada farklı olunca sonucun 1 gelmesi gerekiyor. Q ya da 1. Buna 1 verirsem, Q'ya 1 verirsem 0, şunun aynısı zaten fark ettiyseniz. Q'ya 0 verirsem 1. Bu da Q'nun değili olacak. Doğru. 4 tanesinin doğru olduğunu da söylemiş olacağız. Haydi bakalım. İlk konu sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. 1 ya da 1'in 0 olduğunu, 1 ya da 0'ın 1 olduğunu biliyoruz. Doğru. 0 ya da 1, 1. Burası 0, yine 1 doğru. Net olarak. 1 ya da 0, burası 1 gelecek. 1, 0'ın değili 1 ya da 1, 0 doğru. 0 ya da 0, 0'ın değili 1 gelecek. 1 ya da 1'in aynı olduğu için 0'a gidecek. Doğru. O zaman cevap bu. Ama bakalım 1 ya da 0'ın değili demiş. 1 ya da 0, 1. 1'in değili de 0 çıkması gerekiyor. O yüzden yanlış olan seçenek E seçeneği olacaktır deriz.
Gelsin 2. Arkadaşlar ben de bu bölümü daha önce çözmedim. Kümeler ve fonksiyon kısmını çözmüştüm. Bu ilerleyen vakitte değişir diye tahmin ediyorum. Sorunu en sonunda söyleyeceğim. P ve Q önermeleri için P ise Q veya P ve Q'nun değili bileşik önermesi aşağıdakilerden hangisine denktir demiş. Bu ise normalde herhalde şöyle yazılması gerekirdi soruda. P'nin değili veya Q şeklinde yazılması gerekiyordu. Burada büyük ihtimalle karışmış gibi gözüküyor. İse önermesini göreceğiz. P ise Q'nun denk olan önerme P'nin değili veya Q olarak karşımıza gelecek. Siz onu bu şekilde görün. Ben zaten yazarlarla irtibata geçeceğim. Bir sonraki baskıda değiştireceklerini düşünüyorum. Burası o zaman P'nin değili veya Q veya P ve Q'nun değili olarak gelecek olursa arkadaşlar, bunu ben P'nin değili veya Q'yu bakın nasıl yazacağım. P ve Q'nun değilinin değili. De Morgan kuralları içeren bir soru. Burada bu soru büyük ihtimalle buraya karışmış gibi gözüküyor biraz. Ya da bağlacıyla da çok fazla bir alakası yok gibi. Burası ne gelecek? Burada ne gelecek? P'nin değili şu kısmı nasıl yazacağım artık? Şu kısmı nasıl yazacağız? P ve Q'nun değilinin değili veya P ve Q'nun değili olarak gelecek. Burası zaten aynı önermenin biri kendi biri değil veya bağlacında ne gelmek zorunda? 1. Doğru cevap da B seçeneği olarak geldiğini söylemiş olacağız. Hadi bakalım, sırada 3 var. Üçüncü sorumuzda aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. P ya da P aynı oldukları zaman 0, 0 ya da 1'in 1 gelmesi lazım. Yanlış. P ya da P'nin değili farklı oldukları için 1, 1 ya da 0'ın 1 gelmesi lazım. Yanlış. 1 ya da P demiş. Bunu hemen bir bakalım. Şöyle. Buraya P'yi 1 alırsam, P'yi 1 alırsam 0, P'yi 0 alırsam 1 gelir. Bu P'nin değili olacak. Burası P'nin değili ise P'nin değili ya da 0 dediğimizde, P'nin değili ya da 0 dediğimizde ne gelmiş olacak arkadaşlar? Bunun 1 gelme şansı değişir arkadaşlar. Bu 1 ya da 0 gelebilir. P ve ya da P ya da P'nin değili ya da Q demiş. O zaman ben bunu şöyle yazabiliyorum. Yerlerin parantezin yerini değiştiriyorum. Şöyle. Burası 1 gelecek. 1 ya da Q dediğimizde burası Q'ya 1 verirsek 0, Q'ya 0 verirsek 1 gelecek. Bu Q'nun değili. Doğru cevabın D seçeneği geldiğini söyleyeceğiz. Bu zaten P'nin değili, zaten şurası 1 gelecek. Burası da gene aynı şekilde P gelmesi lazım. Bu da yanlış diyeceğiz. Geldik 4'e. Arkadaşlar bir bilgimiz var. Bir bileşik önerme bileşenlerin her değeri için doğru oluyorsa bu bileşik önermeye totoloji denir. Ne verirsen ver sonuç 1 çıkıyorsa biz buna totoloji diyoruz. Yukarıdaki bilgiye göre aşağıdakilerden hangisi totolojidir? P ya da 1. 1 verdim.
0 çıktı. Eledim bile. P ya da 0 1 verdim. 1 çıktı. 0 verdim. 0 çıktı. Eledim. Çünkü her değer için demiş. P ya da P'nin değeri 1 verirsem bu şekilde, 0 verirsem bu şekilde, farklı oldukları için daima 1, cevap C. Burası aynı oldukları için cevap 0. Aynı oldukları için cevap 0 gelmek zorunda. Hadi bakalım geçelim şimdi pekiştirme testimize. 1 ya da 0'ın değili ya da 1 ya da 0 parantez değili önermesinin denki aşağıdakilerden hangisidir demiş. 1 ya da 0'ın değili burası 1. 1 ya da 1 0 gelecek. Yani 0 ya da, tamam. Burası 0 ya da 0 değili. Bu içeri 0 gelecek. 0'ın değili 1 geldi. O zaman buranın sonucu 1 gelecek. Ben 1 arıyorum. Aynı olunca 0. Farklı olunca 1. Cevap Bursa herhalde. Aynı. 1 ya da 0 1 ama aynı olduğu için 0. 0 ya da 0, 0'ın değili 1. Aynı oldukları için gene 0. Doğru cevap B seçeneğidir deriz. Gelsin 2. PQR önermeleri için P ve P'nin değili denktir Q. Q veya R denktir 1. R ya da S denktir 0 denkleri veriliyor. Buna göre P ve R ya da Q veya S bileşik önermesinin en sade hali aşağıdakilerden hangisidir demiş. V bağlacında biri 1, biri 0 olunca otomatik olarak zaten ne olacak? Burası 0 olacak. Q neymiş? 0'mış. 0 veya R'nin 1 olması için R'nin 1 olması şart. R 1 ise sonucun 0 çıkması için S'nin de gene 1 olması şart. Tamam. Şu şekilde yazdık. Ama S'yi yukarı yazacağım. Ama benim şu anda P hakkında bir yorum yapma durumu yok. P her ikisi de olabiliyor. P hem 1 hem 0 olabilir. Soruda belki küçük bir hata olmuş olabilir. Şurası P olmuş olabilir. Ama burada da S var. P'yi bilmiyorum ama R 1. O yüzden buranın ne çıkması gerekiyor? P1 ise 1, P 0 ise 0, P çıkacak yani. Ya da Q veya S demiş. 0 veya 1 dediği için burası 1 gelecek. 1 verirsem 0, 0 verirsem 1 geliyor. O yüzden P'nin değili cevap Denizli. Bir hata yok. P, Q, R, S önermeleri için diyeceğiz sadece burada. Orada bir ekleme yaptık. Bilginiz dahilinde. Geçelim 3'e. P ve Q birer önerme olmak üzere P ya da Q ya da Q'nun değili önermesinin en sade hali aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi şöyle yazalım.
Zaten bunlar farklı. Farklı oldukları için ya da bağlacına ne gelmek zorunda? 1. Bir önceki sorunun benzeri. Ben buraya 1 verirsem ne çıkar? 0. 0 verirsem ne çıkar? 1. Aynısının değili çıktığı için cevap P'nin değili, B seçeneği doğru cevap olarak geldiğini söylemiş olacağız. Gelsin 4. P, Q, R, S önermeleri için P ya da Q ya da R ya da S ya da T denktir 1 olduğuna göre P, Q, R, S, T önermelerinden en fazla kaç tanesinin doğruluk değeri 1 olabilir demiş. Arkadaşlar ya da bağlacında farklı olmaları gerekiyor. Şimdi bunların hepsine 1 versek. Şimdi 1 ya da 1'in ne olduğunu biliyorum. 0 olduğunu biliyorum. İkili ikili gruplandırırsak P, Q, R, S'yi 0 gelir. En sondaki 1. Yani hepsi 1 olabilir. Hepsi 1 olursa burası 0 geldi. Burası 0 geldi. 0 ya da 0 yine 0 geldi. 0 ya da 1, 1 geldi. Cevap E seçeneği olacaktır deriz. Yani en fazla düşe düşe geleceksin mantık çerçevesinde. Gel bakalım 5. P 3 artı 5 eşittir 7. Q 3 artı 5 küçüktür 6 önermeler için 3 artı 5 büyük eşit 6 ya da 3 artı 5 eşittir 7 ifadesinin gösterimi aşağıdaki hangisidir? Bu zaten P. Bu ya da. Bunun fark ettiysen değili. Küçüktürün değili neydi hatırlarsan büyük eşittir. Arkadaşlar iki sayının kaç durum var? 3. Eşit olabilirler. Biri diğerinden büyük, biri diğerinden küçük. Şimdi burada bu buna dönmüşse mutlaka değili alınmıştır. Burası ne olacaktır değerli arkadaşlar? Q'nun değili. Yani Q'nun değili ya da P olmuş olacak. Bunu da veren cevabın E seçeneği olduğunu söyleriz. Gel bakalım 6. PQR önermeler için P denktir R denkliği veriliyor. Buna göre P ya da R ya da Q önermesinin en sade hali aşağıdaki hangisidir? O zaman ben P gördüğüm yere R yazabilirim. R ya da R ya da Q. Ya da önermesinde aynıysa sonuç 0 gelecek. 0 ya da Q. Şimdi Q'ya 1 versen şöyle yaptığında sonuç 1 çıkar. Q'ya 0 verirsen sonuç 0 çıkar. Aynı mı çıktı? Aynı. O zaman denktir Q. Cevap da A seçeneği olacaktır deriz. Geldik sayfa 96'ya. P en küçük doğal sayı 0'dır. Q x 4'ten küçük ya da çifttir. Yukarıda verilen P ve Q önermeleri denk önermeler olduğuna göre x sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Denk önermelermiş. En küçük doğal sayı 0'dır. Doğru. O zaman Q da doğru olacak. X 4'ten küçük ya da çiftmiş. Tamam. Ya da bağlacın doğru olması için ya bu şekilde olacak ya da bu şekilde olması lazım. Yani 4'ten küçük kabul edersem çift olmayacak.
Bak 4'ten küçük. Çift kabul edersem 4'ten küçük olmayacak. 4 ya da 4'ten büyük olacak. Yani 4 ile 6 buna uyarlar. 4'ten küçük olarak kabul edersem çift olmayacağına göre 2'nin burada olma şansı yok. Çünkü 4'ten küçük 2 hem 4'ten küçük hem çift 0 ya da 0 yani 1 ya da 1 olur. 2 hem 4'ten küçük. 2 için konuşursak 1 ya da 1 gelir. Bu da sonucun 0 verir. O yüzden 2 bunu sağlamıyor. Gel 8. 8. sorumuzda Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş takımlarının katıldığı bir futbol turnuvasında her takım diğer iki takımla birer maç yapmıştır. Bu turnuvada galibiyet 3, beraberlik 1 ve mağlubiyet 0 puandır. Bununla ilgili olarak Fenerbahçe toplam 6 puan ve Galatasaray 1 beraberlik almıştır. P önermesi. Q'da Beşiktaş toplam 1 puan almıştır. Önermeleri veriliyor. P ya da Q veya Q'nun değeri denktir 0 olduğuna göre Galatasaray Beşiktaş maçının skoru aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Yazalım. P ya da Q veya Q'nun değeri 0'mış. Biz şuranın zaten 1 çıkacağını biliyoruz. Veya bağlacının bir tane 1 varsa sonuç 1. Ya da bağlacının 0 çıkması için de buranın da 1 çıkması lazım. Yani P kesinlikle 1 geliyor. Fenerbahçe toplam 6 puan almış. Şimdi kim kimle maç yapacak burada? Q hakkında bir şey söyleyemiyorum. Bak, Fenerbahçe 6 puan aldıysa Fenerbahçe Beşiktaş'ı yenmiş. Fenerbahçe yenmiş. Artı eksi. Fenerbahçe Galatasaray'ı da yenmiş. Tamam. Burada Fenerbahçe tüm iki maç yapacağı için almış. Beşiktaş toplam 1 puan aldıysa o zaman Beşiktaş Fenerbahçe yaptığı maçında yenildiğine göre Beşiktaş Galatasaray yaptığı maçında berabere olmaktan başka çaresi yok. O da cevabın Edirne seçeneği olduğunu bana söylemiş olacak değerli arkadaşlar. Toplamda bir puan aldığına göre ve Beşiktaş'a Fener'e yenildiğine göre Galatasaray'la beraber kalmak zorunda. O da E seçeneğindeki cevap sadece buna uygun. Gelsin 9. P önermesi 0 en küçük sayma sayısıdır. Q önermesi A sıfırdan farklı olmak üzere fx eşittir ax artı b doğrusal fonksiyondur. R önermesi her eşkenar üçgen aynı zamanda ikizkenar üçgendir önermeleri veriliyor. Buna göre aşağıdaki bileşik önermelerden hangisinin doğruluk değeri 1'dir? Sayma sayıları birden başladığı için bu önerme yanlış. Evet, ax artı b doğrusal fonksiyondur. Q doğru. Tamam. Her eşkenar üçgen aynı zamanda ikizkenar üçgendir. R de ne olmak zorunda? Doğru olmak zorunda. Aşağıdaki bileşik önermelerden hangisinin doğruluk değeri 1'dir demiş. Şimdi buraya yazıyorum. 0 ya da 1. 9. sorumuzun cevabının A seçeneği olduğunu söyleriz. Ama diğerlerine bakalım. 1 ya da 1 bu gelmez. P'nin değeri 1 ya da 1 gelmez. 0 gelecek. Burada 1, 1, 0, burası 1 gelecek. Ya da 1 yine 0 gelecek. P 0 ya da 1, 1 gelecek. 1 ile 1'i yine 0'ı vermiş olacak. Cevap Adana seçeneği olacaktır deriz. Hadi bakalım, sırada 10 var. Uzun bir soru gibi. Bir kuru yemişçi satılan bazı ürünlerin bir paketlerinin etiket fiyatı aşağıda gösterilmiştir. Tamam, hemen alalım sorumuzu. Bu kuru yemişçiye giden bir baba iki oğluna şöyle demiştir. Celal, sen bir paket fındık ya da bir paket badem al. Kaan, sen de bir paket çekirdek veya bir paket fıstık al. Dediklerimin dışında başka bir şey almıyoruz. Çocuklar babalarının dediklerini doğru yaptıklarına göre babanın alışveriş sonunda kasaya ödeyeceği toplam tutar aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş değerli arkadaşlar. Şimdi Celal'e diyor ki fındık ya da ne al diyor? Badem al diyor. Fındık ya da badem. Şimdi bunların birini alacak, birini almayacak. Çünkü bunun doğru olduğunu biliyoruz. Ya 1 0 ya 0 1. Öbürkünde diyor ki çekirdek veya fıstık al diyor. Bu fındık, bu da fıstık. Tamam. Bunun da sonucun 1 olduğunu biliyoruz. Burada sonuçta şöyle olabilir. 1 1, 1 0, 0 1 olabilir. Şimdi bakıyorum. Fındık ne kadar? 30. Fındığı aldık. O zaman badem almadık. Çekirdek ve fıstık alabilirim. 10, 20, 60 lira ödeyebilirim. 60'ı ne yaptım? Eledim. Bay bay. Sonra fındık aldım gene. 30. Bu sefer çekirdek aldım. Fıstık almadım. 10, 40 da olabilir. Yine fındık aldım. Bu sefer fıstık alıyorum. Fıstık 20 TL. Bu da bana 50 TL'yi veriyor. Tamam. Şimdi tam tersine badem alıyorum bu sefer. Çekirdek ve fıstık alıyorum. 30 TL. 70 de verdi. Cevabın Edirne gelme ihtimali yok gibi gözüküyor. Çünkü artık bundan sonra azaltacağım. Çünkü birini alıp birini almayacağım için 100'e ulaşma şansım burada yok. Hepsini almam gerekir ki 100 olsun. Ama burada hepsini alabileceğimiz bir durumun da olmadığını ya da bağlacıdan dolayı söyleyebiliyorum. Ve geldik bu bölümün son sorusuna. Buna göre aşağıdaki bileşik önermelerden hangisinin doğruluk değeri sıfırdır demiş. Yerine yazacağım. Q burada 0, R burada 1, tamam. S burada 1, P burada 1. P 1 ya da 0, bu 1 gelecek. Olmaz. 1 ya da 0, burası 1 gelmişti zaten, ya da 1, bu 0 gelecek. Son sorumuzun cevabı B seçeneği. Ama diğerlerine bakıyoruz tabii ki. Hata var mı diye bizde. R burada 1 ya da S'nin değeri 0 olduğu için 1 gelecek. P veya R zaten P ile R aynı olduğu için burası 0 gelecek veya S1, bu da 1 gelecek. P'nin değeri 0 ya da S1, bu da 1 gelecek. O yüzden cevap B. B'nin kesinlikle doğru olduğunu inandım. İnandım. Gerçekten inandım. Evet, 94-96'da bulunan mantık 5'i bitirdik. 9 tane burada bölümümüz var. Mantık 6'da görüşmek üzere. Bay bay.